Bir varmış, bir yokmuş. Elif ve Deniz, sevimli evlerinde yaşayan iki tatlı kardeşmiş. Anneleri dışarı çıkarken, "Evi dağıtmayın," dedi. Elif söz verdi, Deniz ise çok heyecanlıydı. Hemen battaniyelerle kocaman bir kale yaptılar. Deniz, "Bu kale sihirli olsun," diye fısıldadı. Elif, "Annemize sürpriz pasta yapalım," dedi. Mutfakta eğlence başladı. Elif malzemeleri ölçtü. Deniz karıştırırken sihirli sözler söyledi. Tatlı patlı sihirli karışım. Karışım bir anda ışıldadı, üstünde kalp şeklinde yıldızlar çıktı. Mutfak da kirlendi. Elif, "Temizlememiz gerek," dedi. Deniz gülümsedi. Sorumluluk almak sihirli. İki kardeş mutfağı temizlemek için işe koyuldu. Süpürgelerle dans ettiler, sihirli süngerler kullandılar. Anne döndüğünde tertemiz mutfakta parlayan bir pasta ve iki mutlu çocuk onu bekliyordu. Elif ve Deniz, sorumluluğun da bir sihir olduğunu öğrenmişti. O gün sihir evlerinde yankılandı.